Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber öreceğimiz modelimiz bu kelebekli bebek battaniyemiz. Beraber sizlerle bu battaniyeyi örmek istiyorum. Nasıl yapıldığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu bebek battaniyem için 3 renk ip kullandım ben. Siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Kullandığım ipim Alize Happy Baby, beyaz, açık pembe ve koyu pembe olarak kullandım. Şimdi de size göstereceğim modeli beyaz, sarı ve şu şekilde su yeşili olarak yapacağım kelebeklerimi arkadaşlar. Modelimiz çok sevilen, çok beğenilen bir model bebek battaniyeleri için. Siz de benimle birlikte yaparsanız bebekleriniz için çok kullanışlı, güzel, şık bir battaniye elde etmiş olursunuz arkadaşlar. İplerim bu şekilde. Renkler bu şekilde. Siz istediğiniz renkte tabi yapabilirsiniz yine. Bir tane makas. Kullandığım tığım da 2,5 milim. Eliniz sıkı ise 3 veya 3,5 milim de kullanabilirsiniz. Benim elim çok sıkı olmadığı için 2,5 milim kullanıyorum. 3 milim de bu ip için ideal. Eliniz çok çok sıkı ise 3,5 milime de geçebilirsiniz arkadaşlar. Deneyerek görebilirsiniz bu şekilde. Battaniyemizi önce trabzanlar yapıyoruz, sonra kelebeğimizi yapıyoruz, sonra ikinci açık renge geçiyoruz ve şu ortadaki şu orta anten kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Sonra yine arada istediğimiz kadar boşluk vererek şu şekilde trabzanlarımızı yapıp sonra kelebeğimize geçebilirsiniz. Ben şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yapmışım bunda. Yani 5 sırada olabilir. Hatta kelebekler daha yakın olsun istiyorsanız 3 sırada olabilir. Ama bu şekilde daha ideal duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Beraber önce ne kadar yapmak istiyorsanız, battaniyenizi ne kadar boyutta yapmak istiyorsanız istediğiniz sayıda zincir çekebilirsiniz. O çektiğiniz zinciri mesela 90 santim bir battaniyeniz mi olsun istiyorsunuz? Zinciriniz 95 santimlik bir zincir çekin. Çünkü ördükten sonra şuradaki trabzanları örünce zincir biraz toplayabilir. O 90 santime yakın bir battaniye olur arkadaşlar. Yani 90 ile 95 santim arası metreyle ölçebilirsiniz. Yani çektiğiniz zinciri o şekilde ayarlayabilirsiniz boyutunu. Ben şimdi size göstereceğim kadar zincir çekiyorum şu şekilde. Alt zincirini bu şekilde gevşek çekin. Bakın ben gevşek çekiyorum ki bu trabzanlarımızı kolay bir şekilde zincirimizin içine oturtalım. Bu şekilde istediğiniz boyutta zincirinizi çekin. Gelin arkadaşlar.
Evet, zincirimi çektim, geldim istediğim boyutta. Şimdi ikili trabzanlar yapacağız zincirimizin üzerine. 1, 2, ilk 3 zinciri atlıyoruz. Tığımızın üzerine doluyoruz. Dördüncü zincirimizin içine bu şekilde bir ikili trabzan yapıyoruz. Doladık. İkili trabzanda şu şekilde 1, 2. 2 kere de çıktık. Bu ikili trabzan oldu. Bunu 1 sayıyoruz. Bu 2. 2 tane ikili trabzanımız oldu. Dolayalım yine zincirimizin içine, sıradaki zincirin içine atlamadan 1, 2 doladık. 1, 2. Bu şekilde arkadaşlar zincirinizin sonuna kadar ikili trabzanlarla zincirinizi doldurun. Gelin ters tarafından bir sıra daha şu sırayı yapacağız. Evet, ben iki sıramı da yaptım, geldim arkadaşlar. Zincirin üzerine trabzanlarımı yaptım. Sonra tersini çevirdim. Tersinden de bütün boşlukların içine, her boşluğun içine ikili trabzan yaptım. Bakın şu şekilde sonuna kadar. Siz de o şekilde yapın, gelin. Yaptıktan sonra bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi artık kelebeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şu ilk boşluğun içine, bakın buradaki ilk boşluğun içine tığımı takıyorum. İpimi çıkarıyorum ve sabitliyorum bu şekilde. Aynı boşluğun içine tekrar iplerimizi saklayarak örelim. Aynı boşluğun içine tekrar bir sıkı iğne daha yapıyorum ve ilk sıkı iğnemi yapmış oluyorum. Şimdi sırayla bütün boşlukların içine sıkı iğnelerimizi yapalım. 17 tane sıkı iğne olacak. Buradakini bir sayıyoruz. 1, İplerimi de saklıyorum bakın bu arada. 2, 3, 4, 5. Hiç atlamadan 17 tane sıkı iğne yapalım. Sıkı iğne yapımı da bu şekilde. Bakın ipimiz saklandı. Bu şekilde ip saklayabilirsiniz örerken. 17. 17 tane sıkı iğne yaptım hiç atlamadan. Şimdi 18. boşluğa şu şekilde ipimi çıkarıyorum. Şu şekilde kaydırma tekniğiyle içinden çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine doluyoruz. Bu aynı boşluğun içine, kaydırma yaptığım aynı boşluğun içine yine batıyorum, çıkarıyorum. 1, 2, bir ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bir modelimiz oluşuyor.
Sonra 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi kelebeğimizin şu büyük kanadını yapıyoruz arkadaşlar. Şunu. 5 zincirimizi çektik. 1, 2. Tığımıza 2 kere doladık. Bakın bu yaptığımız boşluğun içine tığımı takıyorum, çıkarıyorum. Bir kere alıyorum. Şimdi onu bir kere de aldım. Bunların ikisini alıyorum şimdi. Sıradaki iki taneyi iki kere de alıyorum. Şimdi sıradaki iki taneyi alıyorum. Şimdi bu kalan iki taneyi alıyorum. Bakın bu şekilde oluştu. Doluyorum yine iki kere tığıma doladım. Aynı boşluğun içine yine bir kere de alıyorum. 2, 2, 2. Bu şekilde 1, 2, 2, 2 şeklinde doladığımız ipleri alıyoruz. Yine doluyoruz. Şimdi aradaki üçüncü trabzanımızı yapacağız. İçinden takıyorum. 1, ikisini 1, ikisini 1 ve ikisini 1. Bu şekilde kelebeğimizin kanadını oluşturuyoruz. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimizi çektik. Yine aynı yerin içine bu şekilde sabitliyoruz ve ilk kanadı yapmış oluyoruz. Evet, büyük kanadını yaptık arkadaşlar şunu. Şimdi şu alttaki küçük kanadını yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Yine tığımızın üzerine iki kere doluyoruz. Aynı boşluğun içine batıyoruz. Önce 1, 2, 2, 2 şeklinde alıyoruz. Bir kez daha iki kere doluyoruz tığımızın üzerine. Yine 1, 2, 2, 2. Bu şekilde bunun içine 2 tane yapıyoruz arkadaşlar. Büyük kanadına 3 tane yapmıştık. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektik. Ve bu boşluğun içine bu şekilde sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi küçük kanadını da yapmış olduk. Şimdi şu şekilde çeviriyoruz. Diğer tarafa küçük ve büyük kanadını yapacağız. Bakın karşı tarafa şu şekilde tığımızı takıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Şimdi şu küçük kanadını, bu taraftakini yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Burada da 4 zincir çekmiştik. 2 kere doladık. Aldık. 1, 2, 2, 2. Bunun gibi bir tane daha yapıyoruz.
Araya 2 tane bunun gibi ikili trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimizi çekiyoruz ve aynı boşluğun içine bu şekilde sabitliyoruz. Alttaki küçük kanadımız da oluştu şimdi. Bakın döndük. Oluşmaya başladı. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. Artık şimdi bu kanadı yapıyoruz. Doluyoruz iki kez tığımızın üzerine, aynı boşluğun içine yine 1 2 2 2 şeklinde trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi şu şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz arasına, zincir öncesi ve sonrası. İkinci trabzanımızı yaptık. Üçüncü trabzanımızı da yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyoruz. Bu boşluğun içine yine tam şuraya bu kanadımızı da sabitliyoruz. Bakın kelebeğimiz oluştu. Şimdi sarıyla sıkı iğnelerimizi yapacağız. Burada ben açık pembeyle buradaki aradaki şu ve antenlerini yaptım. Yeşille de ikinci sırada anten ve şu ortadaki kısmını yapacağız kelebeğin. Bunu yaptıktan sonra hemen bakın buraya en son kelebeğimizi yapmak için batmıştık ve kelebeği yapmaya başlamıştık. Hemen onun yanındaki boşluğun içine ilk sıkı iğnemizi yapıyoruz. İlk sıkı iğnemi yaptım. Bakalım şimdi kontrol edelim. Ve bu şekilde kelebeğimiz oluşmaya başladı. İlk sıkı iğnemizi de yaptık. Onu birinci sıkı iğnemiz saydık. Yine araya 17 tane sıkı iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 17 tane sıkı iğneyi yaptıktan sonra yine aynı bunun gibi kelebeğimizi yapıyoruz ve bu sıramızı tamamen kelebeklerimizi yaparak devam ettiriyoruz, bitiriyoruz. Sonra yeşil ipimize, yani buradaki açık pembe renk ipimize geçiyoruz. Şimdi beraber yapıp geçelim. Siz tamamen sonuna kadar gidin.
İkinci rengimizi beraber yine yapalım. Evet, ben ikinci rengime geçtim. Sizin vaktinizi almamak adına buraya kadar yaptım. Siz kelebeklerinizi 17 sıkı iğnede bir gösterdiğim gibi yapın. Sonuna kadar bitirin arkadaşlar. Şimdi ben size ikinci rengimle bu anten ve bu kısmını göstereceğim. Evet, başlayalım. İlk bakın boşluğun içine tığımı taktım yine. İçinden ipimi çıkardım ve sabitledim. Aynı boşluğun içine tekrar bir sabitleme daha yapıyorum ve ilk sıkı iğnemi yapmış oluyorum. Hemen bütün boşlukların üzerine yeşille bu şekilde sıkı iğnelerimizi yapıyoruz. Hiç atlamadan bütün boşluklara sıkı iğnelerinizi yapın arkadaşlar. Yine 17 tane olacak. Sayın. 17 sıkı iğneden sonra 17 tane sıkı iğnemizi yaptık. Şimdi geliyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi ara anten kısmını yapıyoruz. Hemen şurada dönüyoruz, tersine bakıyoruz kelebeğimizin. Bakın hemen bu çektiğimiz zincir var. Bakın gördünüz mü, kelebeğimizin şurasındaki çevirince bu zincirimizin şu şekilde dibine batın arkadaşlar. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Bakın o kanadındaki şu zincirin bakın tam dibine batıp bu şekilde yeşili sabitledim. Sabitledikten sonra iki kez doluyorum yine ve aradaki antenini yapmak için şu kelebeğimin altını çeviriyorum. Bakın bu kelebeğimizi yaptığımız trabzan vardı ya, burada ilk battığımız hemen burası. Bunun içinden ipimi çıkarıyorum. İlk bir, ikisini bir, yine ikisini bir ve son ikisini bir şeklinde alıyorum. Bakın Aradaki şu kısmı oluşturmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi antenlerini yapacağız kelebeğimizin. O da çok basit. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen bakın buradaki şunu yaptıktan sonra böyle şurada bir boşluk buluyorum. Bunun hemen şunun hemen ucuna boşluk buluyorum ve 3 tane zincirimi şu şekilde sabitliyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Aynı yere yine sabitledim. Bakın bunlar da bizim kelebeğimizin antenleri oldu. Gayet basit. Antenlerini de yaptıktan sonra hemen sıradaki bakın boşluğumun içine ilk sıkı iğnemi yapıyorum. Ve devam ederek bütün sıkı iğnelerimi yapıyorum. 17 tane sıkı iğneden sonra sıradaki kelebeğimin anten ve orta kısmını yapıyorum arkadaşlar. Elimizle antenimizi düzeltelim. Ve bu şekilde kelebeğimiz oluştu. Kelebek yapımı bu şekilde. Zaten ortalarda ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz. Renklerimizi isterseniz kelebeklerinizin kanatları kıvrılırsa, mesela benim bu ipimde kanatlar kıvrılmıştı. Ben minik dikişler yaparak bakın şu şekilde hiç belli etmeden minik minik dikişlerle, bakın arkasında da hiç belli değil, içinden elimle sabitleyerek minik dikişlerle arkadaşlar diktim. Daha düzgün durdu. Tabi elinize göre eğer kanatlar şu şekilde kıvrılırsa kanatları şu şekilde şuralarından minik dikişlerle sabitleyebilirsiniz. Daha düzgün durur battaniyeniz. Bu şekilde kelebeğinizi oluşturacaksınız. Şimdi kelebeği ördükten sonra artık size anlatayım, o şekilde bitireyim. Gerisi zaten çok kolay. Tamamen bu yeşili de bitirdikten sonra, bütün kelebek sıranızın anten kısımlarını bitirdikten sonra bunun üzerine yine beyaz iple trabzan gidiyorsunuz. Yani şu sırayı tamamen trabzan gidiyorsunuz. Tekrar dönüyorsunuz ip kırmadan arka taraftan trabzan gidiyorsunuz. Önden, arkadan ve ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yaptım. 5 sıra da yapabilirsiniz. Kelebekleriniz şurada olur o zaman. 5 sırada bir yaparsanız daha birbirine yakın olur. İsterseniz benim gibi de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Her türlü güzel durur yani. Bu şekilde Beyaz trabzanlarınızı gidiyorsunuz. Yine artık ikinci kelebek sıramızda kelebeklerimiz yeşil olacak. Tabi siz isterseniz bütün kelebeklerinizi sarı da yapabilirsiniz. Ama ben açıklı koyulu şekilde yapmıştım. Açık pembeyi kelebek, ortasını da şu koyu pembeden yapmıştım. O şekilde yeşil iple kelebeklerinizi yapıyorsunuz. Sarı iple de kelebeklerinizin şu orta anten kısımlarını yapıyorsunuz. Ve bu şekilde devam ediyorsunuz. Gayet kolay ve örmesi keyifli bir model. Sonra yine beyazla ara trabzan kısımlarını yapıyorsunuz. Bu şekilde battaniyenize devam ediyorsunuz. Bittikten sonra şu şekilde kenar kısımlarını örüyorsunuz. Battaniye kenar yapımı yazarsanız kanalımda birkaç tane kenar yapımı var. İster bundan yaparsınız, ister diğerlerinden, hangi model isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde battaniyemizi yapabilirsiniz. Çok da güzel, şık ve kullanışlı bir bebek battaniyesi olur. Koyu, koyu mavi, açık mavi yaparsanız o da erkek bebekler için kullanılabilir. Nasıl isterseniz kız ve erkek bebekler için istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Örüp bitirdikten sonra Instagram sayfamdan Nevince Hobiler, oradan DM'den bana ördüklerinizi gönderebilirsiniz. Sizi hikayemde yayınlarım. İsimlerinizi, ördüğünüz modelleri, resimlerini atarım. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Örecek arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.